iki bin yirmi dört Y K S sonuçları açıklandı. Aylarca verdiğiniz emeklerin karşılığını alabileceğiniz son hamleye geldi. Ve en önemli kırılma noktası burasıdır. Elbette tercih döneminden söz ediyorum. Tercih dönemi o kadar önemli ki siz resmen burada kendi geleceğinizi inşa ediyorsunuz. Bu tercih süreci bir kaçış süreci değildir. Ne mi demek istiyorum? Bakın arkadaşlar, sizler süreç içerisinde yoruldunuz, emek verdiniz, uğraştınız, yıprandınız. Ama bu süreç, bu yorgunluğunuz bu süreci tetiklememesi gerekiyor. Bu süreci bir kaçış süreci olarak algılamayın ve geleceğinizi inşa edeceğiniz bu dönemde çok dikkatli bir şekilde profesyonellerden destek alarak tercihlerinizi verin. Geleceğin dünyasının tercihinize etkilerini iyi araştırın. Yani sadece tercihlerinizi belli bir sıralamanın işte bilmem bu kadar aşağısı bu kadar yukarısına bağlı kalarak vermeyin. Üniversitenin özelliklerine muhakkak bakın. Hangi üniversiteye vereceksiniz, hangi bölümü vereceksiniz? Tüm bunları iyi araştırın. Vereceğiniz mesleğin artı ve eksi yönlerini iyi araştırın. Sizler sadece bir mesleğin artı yönüne bakmayın. Bu gelecek anlamda değişebilir, evrilebilir. Tercih vereceğiniz üniversitenin akredite programı var mı? Öğrenci kulüpleri ve aktiviteleri nelerdir? Tüm bunları iyi araştırarak yapın. Bu dönemin tercihleri bir atanma üzerine değil, özel sektörde iş yapabilirliğini muhakkak iyi araştırın. Çünkü artık süreç ve yeni dünya bunu gerektiriyor. Çok kısa sürede çok şey değişebiliyor. Örneğin dört yıl önce tercih verdiğiniz bir bölümün bugün, yani dört yıl önce sizler on bin ile yerleştiğiniz bir bölüme bugün o bölüm elli bine gidebiliyor. Meslekler çok hızlı bir şekilde değişiyor. Çünkü son dönemde her şeyin çok hızlı bir şekilde geliştiği ve değiştiği dünyada. Vereceğiniz tercihin, yapacağınız işin de bu çağa, bu hıza ayak uydurabilecek bir bölüm olmasına muhakkak dikkat edin. Ve okuduğunuz bölüm kadar okuduğunuz, tercih vereceğiniz üniversite de en az bunun kadar önemli. Bundan dolayı diyorum ki üniversitede akredite programı var mı yok mu? İşte üniversitedeki kulüplere, aktivitelere, bakın bunlar çok önemli. Yani size basit gibi gelebilir ama üniversitede bunlar size katkı sağlayacak. Siz orada sadece saf bir şekilde bir sınıfa gidip teorik bir şekilde dersi görüp çıkayım derseniz siz inanın hangi bölümü verirseniz verin dört yılın sonunda çok bir şey katmamış olursunuz kendinize ve sizler geleceğin dünyasındaki iş yerlerinde, iş hayatında yer vermeyecek sizlere. Acımasızdır çünkü bu şekilde. Yani sizler eğer iyi bir şekilde kendinizi geliştirirseniz, artı yönlerinizi arttırırsanız ancak iş dünyası bu şekilde size yer verir. Dolayısıyla sizler bu tercihlerinizi bu hafta içerisinde verirken tek başınıza kesinlikle vermeyin. Muhakkak profesyonel bir ekipten destek alın. Fikoç ekibi olarak biz de sürecin başından itibaren hazırlık sürecinizde yanınızdaydık. Bu tercih döneminde de yanınızda olmaya devam edeceğiz.